Merhaba arkadaşlar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, bu derste, bu videomuzda size e, Max'te kullandığım beş tane ücretsiz eklenti, script, plugin neyse den bahsetmek istiyorum. Hadi beraber izleyelim. beş numarada Sweep Profile. Ee, bu plugin arka, e, bu script diyeyim daha doğrusu üç D K Studio nokta com'dan indirilebilir ücretsiz bir şekilde. Ücretli ücretsiz versiyonları var ama ücretsizini indirip kullanabiliyorsunuz bayağı. Bunun olayı şu ki çizdiğiniz hazır spline'lara, line'lara falan mesela hazır profiller ekleyebiliyorsunuz. Yani s-, e, sweep komutuyla yaptığımız işte, e, bir profil çizip bu yolu izle dediğimiz şeyi aslında hazır profillerle yapıyor ve direkt oradan değiştirebiliyorsunuz. Ölçülerini değiştirebiliyorsunuz. Yani çok kullanışlı bir program. Özellikle kartonpiyer ve, e, süpürgelik gibi şeyler yaparken iç mekanlarda bayağı işe yarıyor. Onun dışında da kullanımları var. Bir gidip kurcalamanızı tavsiye ederim. dört numarada Fracture Voronoi. Bu script'e bayılıyorum. Çünkü bu script, e, eski, çok eski bir script aslında. scriptspot nokta com'dan gidip indirebilirsiniz bunu da. Bunun olayı şu: duvarları veya işte herhangi bir objeyi, üç D objeyi parçalara ayırmaya yarıyor. Belli algoritmaları var. Bu algoritmaları kullanarak kırabiliyorsunuz yani duvarı. Rayfire aslında bunun ücretli olan ve çok daha gelişmiş bir plugin'i. Ama Fracture, e, Voronoi ücretsiz, direkt küt diye indirip kullanabildiğiniz bir şey. Gayet de pratik, çok seviyorum. Birkaç tane gıcık yanı var, Ctrl Z yapamamanız gibi, bunları kullanınca göreceksiniz ama, e, yıllar boyunca çok fazla kullandığım, çok zor anlarda işime yaradı. E, mesela belki işte mat studio nokta com'dan, mat studio nokta com'dan girip işlerimize bakarsanız Cornetto Algida işimiz vardı bir tane meşhur. E, o işteki, e, Cornet'i mesela Fracture Voronoi ile kırmıştım. Progr- bu programı da gidip incelemenizi tavsiye ederim. üç numarada Ivy Generator. Yine <laughs> inanılmaz, e, hayat kurtaran bir plugin. E, sarmaşık yapmanıza yarıyor temel olarak. E, belli bir mesh'te belli bir nokta seçiyorsunuz ve o noktadan belli parametreler seçiyorsunuz sağ taraftan Max'in klasik o modifier listesinden. Ve bunlara göre o noktadan o dallar büyümeye başlıyor. Ve stop dediğinizde hepsine a-, yapraklar koyuyor falan. Bayağı bu da çok güzel bir plugin. Ee, yine hayatımın en zor işlerinde, <laughs> şimdi ismini telaffuz etmek istemediğim, hatırlamak istemediğim işlerde bana yardımı dokunmuştu. Hatta yani birden fazla, işte bir tanesi çok spesifik aklıma geldi. Ee, şey çok ilginç, yaprak yerine mesela çiçekler de atabiliyorsunuz. Begonvil yapmamız mesela gerekmişti bir projede, duvarları saran. Ee, onu, e, yapraklar yerine begonvil çiçekleri dağıtarak mesela onu da başarmıştık. Yani ücretsiz bir plugin'e göre bayağı iyi aslında. Ee, gidip incelemenizi tavsiye ederim bunda. Ee, guruware nokta com'dan indirebilirsiniz bu arada Ivy Generator'ı. iki numarada yine inanılmaz bir plugin. Tabii saydıklarımın hepsine aynı şey söylüyorum. Ee, özellikle en, en üstten en alta geldikçe heyecanı arttırıyorum. Gerçekten benim için daha değerli olanları koydum.
Debris Maker. E, aman tanrım. Debris Maker inanılmaz bir plugin arkadaşlar. Kesinlikle e, gidip inceleyin. Mesela bir dış cephe modeli yaptınız. Ne yaptığını söyleyeyim. E, rastgele size işte küçük taşlar e, veya küçük e, e, kıymık gibi e, ahşap parçaları veya mesela güvercinler. Yani sahnenize dağıtabileceğiniz e, bu tip ufak tefek objeler oluşturmanızı yarıyor ve e, güvercinler mesela animated, yani direkt uçuyorlar. Çok tatlı. Siz de kurcalayınca göreceksiniz. Yani nasıl diyeyim, mesela çok ilginç bir olayı var. İşte taş dediğim tek tip bir taş da değil. Mesela volcanic rock ayrı, crystal ayrı, işte river gravel'ları ayrı yapabiliyorsunuz. Yani nehir yatağı taşlarını ayrı yapabiliyorsunuz gibi gibi bir sürü çeşit de var içinde. Bu plugin'e bakmanızı tavsiye ederim. Şey çok tatlı, ayarları yapıyorsunuz. Bir preset seçiyorsunuz. İşte değiştirmek istediklerinizi değiştiriyorsunuz. Generate dediğinizde, yani oluştur dediğinizde sizin için küt on çeşit farklı farklı mesela taş oluşturuyor. Onları da işte Corona Scatter veya V-Ray Multi Scatter'da galiba V-Ray'deki. Ya da ne bileyim Forest Pack, Rail Clone gibi şeylerde kullanabiliyorsunuz. Bayağı e, hayat kurtarıyor yeri geldiğinde. Bir yine incelemenizi tavsiye ederim. Bayağı bomba bir eklenti. Bunu da debris maker nokta aarondebelow nokta com'dan indirebilirsiniz. Açıklamada bunların hepsinin linki de var bu arada. Sonuncuya gelmeden umarım bu videolar faydalı oluyordur. Eğer videoyu faydalı bulursanız biliyorsunuz like butonuna basın, paylaşın, işte abone olun, çan sembolüne basın. Klasik hatırlatmamı yapayım. Bir de aslında sizden şunu da rica ediyorum. Aşağıda lütfen yorumlarınızda siz ne kullanıyorsunuz? Hangi pluginleri, hangi scriptleri kullanıyorsunuz? Ücretsiz. Bunları da paylaşın. Ben de öğreneyim. Bu sonuçta bir iletişim kanalı. Yani amacımız benim anlattığım kadar benim de buradan bir şeyler öğrenmem ki Yakın Kampüs'te az başıma gelmedi. Bir sürü şey öğrendim sizin de sayenizde. Ve tabii ki community, yani takip eden arkadaşlarımız da sizin bilgilerinizden faydalansın. Özellikle ücretsiz eklenti ve plugin çok yardımcı olur. Çünkü hızlıca indirip kullanabiliyoruz hemen. Ne işe yaradığına falan bakabiliyoruz. Daha iyi oluyor. Evet, son bir numarada Bercon Noise arkadaşlar. Bercon Maps ya da Bercon Noise'ı özellikle kullandığım için söylüyorum ama Bercon Maps diyeyim daha doğrusu. Ee, inanılmaz bir plugin. Zaten benim hani herhangi bir tutorial'ımı izlediyseniz kullandığımı biliyorsunuzdur. Ee, hep bahsederim. Bercon Maps aslında standart Max map'lerine alternatifler getiriyor. Yani mesela işte Bercon Gradient, Bercon Bitmap gibi. Normalde Max'te olan prosedürel ya da e, jenerik haritaları aslında biraz geliştirilmiş hali diyelim. Bercon Noise'da Noise'un geliştirilmiş hali. Özellikle Bercon Noise kullandığım için ondan bahsedeceğim. Ee, onun dışındakileri aslında normal standart haritaları kullanıyorum genel olarak. Ee, aslında çok farklı tip noise e, algoritmalarıyla, paternleriyle yazılmış e, farklı noise'lar var. Toplam yaklaşık e, yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz çeşit noise tipi var ve bunları da fractal etme, yani kırma adına yine e, yedi sekiz tane daha algoritma var. Yani bunların zaten sırf bunlara baktığınızda kırk dokuz farklı tip noise üretebildiğinizi E, direkt düşünebilirsiniz ki bunun yanı sıra onlarca daha ayar var ve hepsi anlayacağınız üzere farklı tip noise'lar üretmek üzerine. Özellikle Corona dersimizde, V-Ray dersimizde bunlardan bahsettik. E, Udemy'deki neler yapabileceğinizi biraz daha aslında fikir sahibi olabilirsiniz oralardan. E, Bercon Noise'u bu arada <laughs> garip bir internet sitesi var ama ylilammi nokta com'dan indirebiliyorsunuz. iki bin yirmi için olan support'u sanırım bu sitede yok ama iki bin yirmi kullanıyorsanız veya daha üst şeyleri kullanıyorsanız Max versiyonları Google'layın, hemen zaten ilk çıkan sonuca tıklayabilirsiniz. E, bu bayağı community tarafından dahi geliştirilen bir eklenti. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Kendisi bu Ylilammi, bunu geliştiren adamın soyadı. Kendisi bıraktı Max iki bin on altıdan ya da iki bin on yediden sonra support vermeyi, yani yeni versiyonlar için destek vermeyi. Ee, onun yerine aldı mesela bu V-Ray yazan meşhur Vladimir Kaylazov aldı Bercon map'lerini yeni <laughs> versiyonlar için yazdı. Çünkü hakikaten çok faydalı ve herkes, yani bütün community aslında bunu kullanıyor. Dolayısıyla buna da bir bakmanızı tavsiye ederim. Bunu bir sürü şey için kullanabilirsiniz. İşte bump map'leri oluşturmak için kullanabilirsiniz. İki malzemeyi birbirine blend etmek için kullanabilirsiniz. Veya mesela V-Ray dört gibi ya da işte Corona Ambient Occlusion gibi köşelere toz vermek istediğimizde bunun dümdüz olmasını istemediğimizde, dalgalı yayılmasını veya rastgele bir şekilde yayılmasını istediğimizde de Bercon Noise'u falan çok sık kullanıyoruz. Evet, benim paylaşacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.